Kahramanmaraş'ı birçok ilden ayıran özellik bir üretim şehri olması. Yani istihdamın devam etmesi, aksamaması şehir ekonomisinin bu işten çok etkilenmemesine sebep olduğu diyebilir miyiz İdris Bey?
Evet, evet, evet. Hı hı. Ee, sebep oldu demeyelim de e, vesile oldu diyelim. Çünkü sebep e, direkt e, hedeflenen bir şeydir.
Evet.
E, fakat vesile oldu. E, hatta Kahramanmaraşlı yatırımcılarımız sadece Kahramanmaraş'la sınırlı da kalmadılar bu dönemde Erkan Bey. E, az çok e, şeyde e, mesleğiniz gereği e, görüyor veya duyuyorsunuzdur.
Takip ediyoruz.
E, duyuyorsunuzdur.
Evet, televizyonlarımızı.
E, mesela Kahramanmaraşlı yatırımcılarımızın özellikle e, belirli sektörlerde, Kahramanmaraş'ta biliyorsunuz tekstil, e, motor e, sektör. E, ondan sonra metal mutfak eşyaları geliyor.
Metal.
Ondan sonra da kağıt. Ama çok yakın zamanda e, ta, tahminim e, duyulacaktır. Herkes e, bilecek bunu. Kağıtta sadece Maraş'ta değil, Türkiye'de öncü olacak firmalarımız var Kahramanmaraş'ta. Ee, Allah yollarını açık etsin.
Evet.
Allah onlardan da razı olsun bu anlamda.
Tamam.
E, hatta e, Türkiye'yi bırak, e, Avrupa'da öncü olmayı hedefliyorlar diye e, biliyoruz.
Diyebiliriz. Evet.